Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere pivot tablo üzerinde kullandığımız dilimleyicilerin, slicers'ların ayarları ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi pivot tablo çok güçlü bir özellik ve çok kullandığımız yüzlerce videomuz olan da bir konu. Tabii pivot tablo yapınca ister istemez bunun sorgulanmasını, filtrelenmesi amacını taşıyan görmüş olduğunuz gibi dilimleyicileri kullanıyoruz, slicers'ları kullanıyoruz. Fakat dilimleyicilerin iki ayarı var. Rapor bağlantısı birden çok pivot tablo yönetmek için kullanılacak. Bir de diğer kendi dilimleyici ayarları var ki burada sıralama ayarları, isterseniz kullanabilirsiniz ögelerin adları ve bir de bakın veri içermeyen ögeleri gizle şeklinde bir ayarı var. Şimdi size bir pivot tablo yapıp, hani ezber olmasın, ezber yapıyorsun hocam diyorlar. Sıfırdan yapayım ve bu ayarları da kullanımını size göstermeye çalışayım. Verim burada bizim bildiğiniz gibi hayali veriler ekledim. Pivot tablodan insert'ten açtım. Ne olsun? Efendim markalarımız, satıcılarımız olsun. Ondan sonra ve aylık biliyorsunuz varsayım olarak aylık ve adetlerin toplamlarını görelim. Var mıdır bir problem? Yok. Tasarımdan da pivot tablomu istediğim gibi renklendirebilirim. Bir diğer pivot tablo, şöyle biraz arasında boşluk bırakalım dar alandan, çünkü buralara doğru zaman içinde genişleyebilir diye düşünüp şuradan bir pivot tabloya daha başlayalım. Üstüne çakışmasın. 6 ay daha geldiğinde yana doğru genişleyecektir biliyorsunuz. Ona göre tablomuzun tasarımını yaparız, sayfamızın tasarımını yaparız. Biz şuradan başlayalım. Geldim. Yine bir, değil mi? İstediğim kadar yapabilirdim pivot tablo. Hani makul olmak şartıyla diyelim. Geldim. Şuradan itibaren de yeni bir pivot tablo yapayım. Orada da müşteri bazlı satıcıları alayım. Biliyorsunuz artık bunun verilerinizi özetlemek anlamına geldiğini biliyorsunuz. Müşteri kodu altında satıcıları, ondan sonra ve onların sattığı adetleri veya işte tutarları göreyim. Ondan sonra tabii yine aylık. Pivot tablomu da yine bunları istediğim gibi bu sefer de mavi renkle renklendireyim. Şeritleyicilerini de koyayım vesaire. Şimdi dikkat ederseniz pivot tablom bu. İşte satıcılar, ürünler, aylar, değişik içerikte amaçla. Süslerim, düzenlerim. Biliyorsunuz dilimleyicileri üste veya sol başa koyuyoruz ki hani açılıyor, kapanıyor. İşte ya sağa doğru genişleyebiliyor, daralabiliyor tablolarımız. Çünkü ayı daraltabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, ayı genişletebilirsiniz gibi.
Dilimleyicileri yerleştirelim. Bir veriden pivot tablo çektik. Dilimleyicileri pivot tablo analizinden burada dilimleyici ekle, slices ekle. Biliyorsunuz iki tür dilimleyici var. Zaman çizelgesi şeklinde tarih alanlar için. Bu da bütün alanlar için kullanılabilir. Örneğin fatura numarası, tarih ay gruplandığı için ay ve gün gruplandığı için ayı, satıcı, marka, efendim ürün kodu, yani neyse artık grup yapmak istediğiniz yerleştiriyorum fatura numarası olarak. Ondan sonra çok az bir şey daha aşağı alırsak tam iki sütun gösterecek. Artırıyorum dilimleyici sayısını. Renk veriyorum stilden. Ondan sonra satıcıyı getirdim. Ondan sonra koydum. Satıcıyı 2, 3 kaldırıyor herhalde. Koydum. Markayı koydum. Ondan sonra şöyle yapayım. Çünkü işimiz markada olacak biraz. Ondan sonra yeşil yaptım. Bir tane daha sütun kaldırır mı? Kaldırıyor. Evet. İşte ürün kodu ve aylar. Hatta ürün kodunu şöyle kenara alayım. Aylar bana yeterli galiba. Yaptım. Bu arada şöyle bir ufak bir detay var. Hani çok paylaşıyoruz artık, yani yüzlerce videomuz var. Şimdi bunlara basınca gelen verilere göre best fit yapacak pivot tablolar. Sağ tıklıyoruz. Pivot tablo seçenekli options'tan şu sığdırı fit'i kaldırıyoruz. Bunu da sağ tıklıyoruz. Birçok seçeneğimiz var. Bakarsınız hepsini detaylarıyla anlattığımız bir 100 seride veya cache falan işlemlerinde hepsini anlattık. Şimdi tamam, artık kullanabiliriz. Ali'yi getir, şey getir. Şimdi dikkat ederseniz Ali Ayşe dedim ama sadece bu tabloya gitti bizim pivot tablo. Bu şey bizim şey sadece bu pivot tabloyu yönetiyor dilimleyici. Sağ tıklıyorum. Rapor bağlantıları, report connection. Aa, bu başka tablo da var. Şu bir tanesi önceki galiba. Pivot tablomun numarasını şuradan öğrenebilirim. Bakın pivot table diye 7'ymiş. Bunun adı neymiş? Bunun adı neymiş? 7. Bunun adını alacaktık pardon. Onun adı da 8. Ha, 7 ve 8. O zaman üzerine gideceğim. Rapor bağlantılarından 7 ve 8'i alacağım. Yine markaya geleceğim. Üzerine geleceğim. Rapor bağlantılarından 7 ve 8'i bağlayacağım. Şimdi Ali deyince ikisinde de Ali. Ayşe deyince Ali ve Ayşe kontrol tuşuyla seçebiliyoruz. Veya buradan çok seçeneği açıp Ali ve Ayşe diyebiliyoruz. Ondan sonra size kalmış artı Ocak ayı diyorum. Ondan sonra Ocak sadece bunu etkiledi. Çünkü onun da ayarını yapmadık. Evet yapalım. Şimdi Şubat, Mart gibi gördüğünüz gibi yaptık. Tekrar açıyorum ve tekrar açıyorum. Pivot tablomu gördüğünüz gibi. Peki güzel, demek ki istediğim markayı seçebiliyorum. Şey yapabiliyorum. İstediğim markayı seçiyorum. Süt diyorum. Bu şekilde fatura numarası falan çoklu tekli seçebiliyorum. Yani dilimlerde yerleştirme önemli ki yapıyoruz. Ondan sonra rapor bağlantıları buradan da çıkabiliyormuş. Ondan sonra işte ayarları falan filan, yani daha spesifik işte ayarlar yapabilirsiniz böyle bakın. Ondan sonra hani butonları daha şey göstersin gibi. Ondan sonra daha büyük yapsın gibi. Hani bir fabrika falan iki tane var. Onları daha büyük şekliyle gösterebilirsiniz. 3 sütunlu olacak. Dilim genişlikleri. Bu da kendisinin ayarı galiba. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada bir detay da şu. Sağ tıklıyorum. Dilimleyici ayarları. İşte slicer settings gibi. Bakın bir sıralama detayı var. Sıralama A'dan Z'ye geliyor. Yani burada gördüğünüz gibi işte şeye doğru. İsterseniz özel liste kullanın. Yani bir özel liste yerleştirirseniz markalar için onu kullanır. Detaylı bir şey çünkü sürekli onu güncellemeniz lazım. Bu dosya seçenekler gelişmişin altındaki özel listede custom liste. Size önemli özellik şu. İşinize yarayacak şey şu. Mesela markaları gösteriyoruz. Şuraya geliyorum. Özellikle işaretledim. Markalarım bunlar. Yeni marka olan satırı siliyorum. Şöyle sağ tıklayacağız. Sildim. Zaten iki tane vardı. Özellikle hazırladım. Dikkat ederseniz artık yeni marka sağ tıklıyorum. Yenile diyorum. Biliyorsunuz bunu yenilemenin bir de Alt F5 çok sayıda yeni tümünü yenilecekse Ctrl Alt F5 ile yeniliyorum. Yeniledim. Ondan sonra fakat hala yeni orada duruyor gördüğünüz gibi. Ayçiçek diyorum. İşte yeni zaten yok. Bir pasife aldı gibi ona ama hala gösteriyor. İşte gelip dilimleyicilerden veri içermeyen ögeleri gizle derseniz hide işte items falan gibi. Ondan sonra ve böylelikle artık yeni görmüş olduğunuz gibi bizim pivot tablomuz dilimleyicimizde öge olarak görünmeyecek.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pivot tablodaki düzenlemeleri bu şekilde yapmaya çalıştım. Dilimleyicilerindeki iki ana ayar vardı. Rapor bağlantısı ve dilimleyici ayarları şeklinde. Diğerleri zaten sizlerin de keşfederek yapacağı büyütmeler, detaylar, ondan sonra hizalamalar, çok sayıda varsa hizalayabilirsiniz. Renklendirmeler vesaire. Buradan da dilimleyici ayarları ve rapor bağlantısına da gidebiliyorsunuz. Her birini tek tek tabi ayarlayacağız. Tek tek düzenlemelerini yapacağız. Evet arkadaşlar, çok sayıda pivot tablo videomuza zaten bakabilirsiniz. Bir de pivot tablodaki hala çıkan verilerin cache'lenmesiyle ilgili de bir detay var. Onu da evet şu anda burada da görünüyor. O da işte cache'ten silinmesi gerekecek. Buradan kaldırdık. Onun için de şu ayarı yapmamız gerekecek. Pivot tablo ayarları içerisinde veriden şunu kaldırıyoruz. Yok diyeceğiz. Ve açarken yenile şeklinde derseniz bu cache'i ondan sonra yenileyelim. Görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni gitti. Buraya bakalım. Buradaki şeyde bunu yenilemedik. Bunun cache'ini açıyorum. Markayı alayım şuraya. Bunda da gitmiş. Evet, o şekilde yenilemiş olduk. Açarken de cache sıfırlanabilir. Onunla ilgili olduğunu düşünüyordum. Evet, sanıyorum bu şekilde. Buradan da giderdik. Cache yenilendiğinde bu gider mi onu da test etmek lazım. Ama böyle bir ayarlarımız var. Onu gördüğünüz gibi check edersiniz. Bunlar önemli. Çünkü sadece yapmak değil, yaşatmak, sürdürme sırasında tasarım bu ayarları önemli oluyor. Evet, diğer pivot tablo videolarını izleyebilirsiniz. Hem 100 pivot tablo var hem ayrıca bir grubumuz var. Ayrıca Power Pivotlar, sorgular vesaire ile ilgili detaylı çalışmalarımız var. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.